Az ürünle etkili sonuç mümkün mü? Cilt bakımında artık karmaşık 10 adımlık rutinler yerine sade ama etkili bir yaklaşım da var. İşte bu minimalist cilt bakımı. Hem cildinizi yormuyor hem de bütçenizi. Minimalist cilt bakımı cildinizin gerçekten ihtiyaç duyduğu birkaç temel ürüne odaklanarak yapılan bir rutindir. Yani her ürünü kullanmak değil, doğru ürünleri doğru sırayla kullanmak önemli. İdeal bir minimalist cilt bakım rutini nasıl olur? İlk adım cildinize uygun dermokozmetik bir temizleyici. Bu, cildi kirden ve makyajdan arındırmak için gerekli. İkinci aşama sizler için hazırlamış olduğumuz bitkisel toniğimiz. Dinçer Kara cilt bakım toniklerimiz cildi temizledikten sonra ciltte kalan kalıntıları arındırıyor. Ayrıca gözenek görünümünü dengelemeye yardımcı olmak ve cildi bir sonraki adımlara hazırlamak için yapılan ve kullanılan çok keyifli bir zemin düzenleyicidir. Bir sonraki aşama nemlendirici. Bu da cilt bariyerini güçlendirmek için gerekli. Son aşama gündüzleri mutlaka güneş kremi kullanmak. Güneş kremi fotoyaşlanmaya karşı cildimizi güneşin zararlı etkilerine karşı koruma sağlar. Hepsi bu. Cildiniz karmaşık içeriklerden çok düzenli ve doğru bakımı seviyor. Eğer aktif içerik, örneğin retinol veya C vitamini kullanmak istiyorsanız bunları rutininize yavaşça dahil edebilirsiniz. Ama unutmayın, daha fazla ürün kullanmak daha fazla etki demek değildir. Bu videoda paylaştıklarım kişisel bir öneri niteliğindedir. Her cildin ihtiyacı farklıdır. Ürün seçerken içerik ve cilt tipine uygunluk her zaman öncelikli olmalı. Cilt bakımında sadeleşmek istiyorsanız ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız bize ulaşabilirsiniz.